Vialand Tema Park'ın katkılarıyla hazırladığımız Karşı Hamle serimizin yepyeni videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Argi. Bu videomuzda dört dört iki oynayan rakiplerimize karşı hangi karşı taktiği kullanmalıyız ve nasıl galibiyet almalıyız bundan bahsedeceğim. Arkadaşlar gece gündüz çalıştım, didindim, harika bir taktik buldum. dört dört ikiyi özellikle kullanan çok var ve özellikle de böyle hücum taktiği oynuyorsak da bizi çok gafil avlıyorlar. Vereceğim bu yepyeni taktikle minimum bir puan ama bence üç puan alacağınıza çok eminim. Buradan taktiğime geliyorum arkadaşlar. dört dört iki için özellikle de dört dört iki A kullanan rakipler için söylüyorum. Ama B kullananlar için de bu geçerli. Vereceğim taktik dört üç üç A olacak. Taktiğimizin oyuncu kısımlarına bir göz atacağımız zaman ben yine bir yandan kurarken bir yandan mantığını da anlatayım size. Savunma hattımızı takımınızın en iyi savunmacılarını kullanabilirsiniz. Zaten rakipten biraz güçlüysek ben bu mantıkla düşünüyorum. O yüzden de takımımızın en hücumcu ve en iyi oyuncularını değerlendirebilirsiniz bu taktikte. Savunma hattımda ben şu an kendi oyuncularımı diziyorum. Orta sahada özellikle iki sekiz numaradan bir tanesini dengeli yapın. Diğerini yine hücumcu yapabilirsiniz. Ama en iyi tavsiyem iki sekiz numaramızın da dengeli oyuncular olması. Aynen şu an eklediğim Barreiro gibi. Yani o burada seksen seksen seksen. Siz şu an çok daha kasmışsınızdır mesela takımınızı. Yine doksan doksan doksanlık oyuncu bulun mesela veya yüzlük neyse adı. Yine orta sahada bakın yetmiş dört yetmiş üç yetmiş üç var. Ben onu koyuyorum. Yanına yine ekledim Barreiro'yu. Ve burada on numaramızı da hücumcu bir oyuncu yapmaya özen gösterelim. Forvetimizde burada tek farkımız bu diğer taktiklerden. Forvetimizi savunma gücü yüksek, biraz daha böyle uzun toplara da yatkın, pas dağıtabilecek mantıkta forvetler bulalım. Bakayım elimde var mı? Mesela şurada on yedi defansı olan bir genç bir kardeşimiz var. Onu ekledim. Sol kanat ve sağ kanadımızda en hücumcu ve savunması düşük özellikle oyuncular seçin. Çünkü bu oyuncuların biz geri dönmesini istemeyeceğiz. E, elimde şu an öyle bir kanat oyuncusu yok ama olsaydı şu an bunları ekliyorum. Dikkat ederseniz benim şu an forvet gibi eklediğim oyuncular sizde kanat oyuncusu gibi olsun. Yani yedi savunma, dokuz savunma, on iki savunma, on üçü geçmesin yani burada. Uzmanlarımda burada önemli olan kısım kaptanımızı tecrübeli ve takımın en iyi oyuncularından seçin. Sadece yaşı otuz beş kırk diye de bir oyuncuyu kaptan yapmanın mantığı yok. Benim elimde kim var şu an mesela buna uygun? Ya sağ beki yapabilirim ya da mesela şuradaki Güney Koreli arkadaşı yapabiliriz. Yanlış ekledim ama hemen bir daha düzelteyim. Penaltılarımızda zaten takımın en iyi penaltıcısı. Free kicklerde benim önerim size kanat oyuncularınızı kullanmanız. Şu an elimde yok ama diyelim ki şu Fransız forvet kanat oyuncusu olsaydı ona verirdim. Korneri de takımın en iyi orta sahasına, hatta en hücumu yüksek orta sahasına veririm. Gelelim taktiklerimize. Çizgi taktiklerimizde zaten kanat oyuncularımızı savunması düşük, hücumu çok yüksek dememden de kanatları kullanacağımızı anlamışsınızdır. Müdahalelerimizde fazla agresif veya çok agresife gitmemeye çalışalım. Rakip dört dört iki oynuyor, büyük sıkıntı çıkartabilir. Hakeme göre tabii ki de bakın ama fazla da böyle şeye gitmeyin yani. Çok sert oynayacağım kafaya gitmeyin bu taktikte. Çizgi taktiklerimize de geldiğimizde herkes yerinde oynuyor arkadaşlar. Orta sahamız yerinde, forvetimiz hücuma dönük, savunmalarımız da arka tarafta olacaklar. Ve gelelim barem kısımlarına. Fakat barem kısımlarına gelmeden önce de Vialand Tema Park'ın oyunu Kaptan Gaga'dan da kısaca bahsetmek istiyorum. Kaptan Gaga oyunu arkadaşlar telefondan indirdiğimiz ve daha sonrasında Vialand Tema Park'ın içerisinde gezerken altınlar toplayıp yaptığımız skorlarla haftalık derecelendirmelere girdiğimiz bir oyun. Oyunda sadece Kaptan Gaga karakteriyle de oynamıyorsunuz. İsterseniz Viking karakteri veya Vega karakterini de kullanabilirsiniz. İsterseniz rekabetçi modda açar, dediğim gibi haftalık derecelendirmeye girmeye çalışırsınız. İsterseniz eğlence amaçlı da oynayabilirsiniz. Her türlü çok keyifli, severek oynayacağınız bir oyun olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda oyunun şöyle de bir güzel yanı var. Oynadığınız hafta içerisinde ilk on sıraya girmeniz halinde ücretsiz giriş hakkı da kazanıyorsunuz Vialand Tema Park'tan. Yani sadece oynamıyorsunuz, oynadıkça da kazandıran bir oyun Kaptan Gaga. Haftalık derecelendirmelere girmek istiyorsanız oyuna kayıt olup veya kayıt olduysanız da giriş yapıp daha sonrasında o şekilde oynamanız gerekecek. Şimdiden Kaptan Gaga oynayacak arkadaşlara iyi oyunlar dileyip Kaptan Gaga ile baremler kısmına geçiyorum. Kaptan Gaga ile baremler kısmımızda tek bir sayı vermek istemiyorum arkadaşlar. Çünkü takımınıza göre değişebiliyor. O yüzden biraz aralıklı vereceğim bu sefer. Pres kısmımızı yetmiş üç ile yetmiş yedi arasında sizin istediğiniz bir rakamda tutabilirsiniz. Şimdilik yetmiş beş yapalım biz bunu. Stilimiz altmış yedi ile, yani atak oynayacağız aslında. altmış yedi ile yetmiş dört arasında tutabilirsiniz. Ben şimdilik yetmişi aldım ama atak futbol oynuyoruz. Presimizi de buradan yetmiş bir ila yetmiş yedi arasında tutabilirsiniz. Aslında e, verdiğim baremlere de baktığınız zaman biz daha iyiyiz veya dengiz ama iç sahada oynuyoruz. Yani denk bir rakibe karşı iç saha taktiği gibi düşünün bu taktiği veya rakip bizden güçsüz ama dört dört iki oynuyorsa bu taktikle onu çok rahatlıkla alt edebiliriz arkadaşlar. Alan markajı yapıyoruz. Offside taktiğimiz de yok. Takıma tekrardan şöyle baktığımda da bir yanlışlığımız var mı? Yine bir hatırlatma yapayım. Kanat oyuncularımız çok hücumcu. Forvetimiz savunmacı olabilir. Savunma hattımız en iyi oyuncularımız olsun. iki sekiz numaramız da dengeli olsun. Bu taktikle çok rahatlıkla galibiyetler alacağınızdan eminim. Benim dört dört iki için vereceğim karşı taktik buydu. Yorumlarınızı, görüşlerinizi, eleştirilerinizi, her şeyi bekliyorum yorumlar kısmına. Vialand Tema Park'ın sponsorluğunda hazırlamış olduğumuz Karşı Hamle videomuzun sonuna geldik. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.